Evet arkadaşlar, on altı Ekim'den <laughs> merhaba. İlk kar yağmış bulunmakta. Bu bu yılın ilk karıydı. Ben de ilk kışıma burada başladığım için, yani bir yılımı doldurmak üzere olduğum için bunu çekmek isterim. İlk kar düştü. Bilginiz olsun. <laughs> Allah'ım ya. Artık önümüzdeki Nisan'a kadar, Mayıs'a kadar böyle kar göreceğiz. Yakında bu güneş de gidecek. Bu karlı ikinci günden herkese tekrardan günaydın. Bugün ayın on sekizi, on sekiz Ekim. Ee, ve kar. <laughs> Karın da ikinci günü. İlk yağmıştı. Bu da benim için deneyim olduğu için güneş sadece bu kadar var. Artık gitmeye başlıyor yavaş yavaş. Ee, bence en çok, yani bence sadece burada yaşanan, yani kuzey kısmında yaşanan karanlık mörkeçiğime zaman, karanlık zamana giriyoruz. Yani yirmi dört saat karanlık oluyor. Gündüz de güneş açmıyor. O zamana giriyoruz yavaş yavaş. Güneş artık hani yarımşar saat daha erken batıyor. Ben mesela bunu, bunun için ayrı bir video çekmek istiyordum. Hani bir yılda neler oldu gibi. Çekemedim ama e, ben çok zorlanıyorum şu anki bu süreçte. Çünkü yarımşar saat atıyor. Saat dört buçuk beş gibi hava kararıyor. Gün bitti sanıyorum ama saat daha beş falan oluyor. O yüzden biraz zor benim için. Eminim yeni gelenlerin hepsi için çok zordur. Bakalım alışabilecek miyiz? Bilmiyorum, bir güzel de hissettim açıkçası bu karı görünce bugün bu sabah. Bir hoş geldi yani gözüme. <laughs> Şimdi okula gidiyorum. Görüşmek üzere. Artık e, öğlen de en sıcak derece bir derece falan oluyor bu arada. Onun üzerine çıkmıyor. O yüzden kar erimiyor. Dünkü de erimedi. Bugünkü de erimedi.
Yani artık böyle bir şeye başladık. Başladık karın yağmasıyla. Biraz o yüzden merak ediyorum ne kadar artacak, nasıl artacak. İlk geldiğimde mesela boyum kadar kar vardı. Şimdi yeni yeni görüyorum ya, o yüzden ben de heyecanlıyım. Nasıl olacak, olacağına dair göreceğiz. Karın ikinci gününden.
Skriver igen.
Igen.
Jeg kan skrive.